Ne ifade ediyor bayram sizin için?
Sosyalleşme.
Ah,
Benim için en ifade ettiği şekli bu.
evet.
İnsanların birbirleriyle belki kırgınlıklarını, belki eksikliklerini tamamladıkları bir sosyal aktivite.
Yapabiliyor muyuz eskisi gibi? Yani mesela siz çocukluğunuzun bayramlarını hatırlıyor musunuz? Nasıldı?
Vallahi bizde çok farklı yaşanmıyor açıkçası.
Hmm.
Yani dolayısıyla biz de aynı ritüeli devam ettirdiğimiz için.
Devam ediyor. Mesela ne vardı?
Tabii tabii.
Ne bayramlara dair ne hatırlarsınız?
Ziyaretler vardı mesela.
Hmm. Nerelisiniz siz aile?
Baba tarafı Ilgaz, Çankırı, anne tarafı, yani doğuda da bir tarafımız var.
Hmm.
Anne tarafı da Balkanlardan gelme.
Ha, göçmenlerden değil mi?
Karışık, evet.
Evet, daha güzel de güzel bir karışım. Yani İkisinin de ritüeli vardır herhalde değil mi?
Güzel oldu, evet. Ben memnunum yani. <laughs> Evet, tabii.
Yani ne hatırlıyorsunuz mesela bayramlara dair?
Vallahi en çok hatırladığım şey aldığım harçlıklar.
<laughs> Tabii hepimiz sayardık kenarlar.
Ve tabii mendillerin içinde çıkan harçlıklar ve şekerler.
Evet, gerçekten öyle.
En çok hatırladığım şey açıkçası. Onları biriktirirdim ve bir şeyler alırdım yani.
Evet. Peki o zaman hayaller neydi? Yani oyunculuk hayalleri o zamanlar var mıydı?
Ben bir şey yapmayı seviyorum yani. Ne olursa olsun.
Ne demek o bir şey yap?
Bir şey yapmayı, yani bir şey yapmak için bir şey tasarlamayı. Çocuğum da öyle açıkçası. Biraz şu demek olabilir. Bir şeyi sahneye koymayı, bir kitap oluşturmayı, bir proje yapmayı yani. Daha çok proje insanıyım. O yüzden
Moğolların şarkısı geldi aklıma. Bir şey yapmalı.
evet. <laughs> Yani eksikliğini gördüğüm, hayatımda eksikliğini gördüğüm şeylerin tamamlamak adına onunla ilgili projeler geliştirdim bugüne kadar.
<laughs> Çok ilginç ama yani bir şey yapmak gerçekten çok...
Evet, evet.
Hep çocukluk döneminde de öyle miydi?
Hep böyleyim yani.
Öyleydi. Peki ne zaman o bir şey yapma işi?
Hep böyleyim. Gerçekleşmeye başladı.
Evet.
Tabii ki. Aslında küçük yaşta işte topladığım harçlıklarla ticarete atıldım kendi kendime.
O kadar.
Tabii tabii. Ben bilgisayar oynamayı sevmem.
Kaç yaş kaç?
Böyle o şey Game Watch'lar falan vardı zamanında.
Yaş kaç atıldınız?
8.
8'de ticaret.
<laughs> Tabii ticaret şu.
Çok şahane. Ticaret ne?
Mahallenin çocuklarına kiralıyordum şeyleri.
Ne kiralıyorsun?
İşte o Game Watch'lar falan vardı.
Onlar alınıyor, onu kiralıyorsunuz.
Tabii.
Vay, iyi para kazanıldı herhalde.
Fena değil tabii.
Fena değil. O peki o büyütülünce başka ne oldu?
O büyütülünce daha sonra bir bununla alakalı dükkan açtım.
Ne diyorsunuz?
Tabii tabii. 18'i geçtik.
O yaş o zaman kaç?
18'ler 20'ler.
18. Aa.
Ondan sonra ama projeleri asıl proje olarak daha toplumsal hale dönüşmesi belki 20'lerden sonra gerçekleşmeye başladı.
Kaç yaşından sonra?
20'lerden sonra.
20'lerden sonra. Peki ama o zamanlar hep ticaret ya da bir şeyler, proje olayım, para da kazanayım arada.
Bir proje yani yaptım her şey proje. Para da kazanıyordum onu.
Oyunculuk yok mu hiç?
Sahneye çıkıyordum tabii ki.
Ha.
Yani şöyle çıkıyordum. Ben çok seviyorum sahnede bir şey yapmayı.
<laughs> Ay çok iyi.
Konsepti olsun bir programın.
Çok iyi ya, öyle olsun. Güzel ama herkes bir şey yapsın hayatında. Bu iyi bir şey.
Evet. Yani o benim lafım da vardır. Bir şey yapmaya çalışmayın, bir şey yapmak için çalışın diye.
Çalışın.
Dolayısıyla ben hep bir şey yapmak için çalıştım.
Hı.
Onun yolculuğunda da çok şey öğreniyorsun zaten.
Tabii, tabii doğru.
Yani hedefin işte orada bir aydınlatma şeyi yaratmaksa, alanı yaratmaksa onunla ilgili oturup çalışıyorum. Orayı, kabloyu nasıl çekerim vesaire.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bütün bunlar devam ederken sahne nereden çıktı o zaman?
İlkokuldayken işte okuma bayramları falan. Orada işte hem şarkı söyleyip hem bir oyun oynayıp hem bir şeyler çalıp falan böyle bir şeyim vardı. Ve ben bundan çok zevk alıyordum. Yani bir yerde bir şey sunmaktan da çok zevk alıyorum.
Sahne tozu gibi bir şey değil mi?
Evet.
Ya da alkışı sevmek.
<clears throat> Çok özel bir şeyim yok alkış sevme konusunda ama tabii ki güzel bir şey de.
Tabii güzel bir şey.
Sadece sokakta bir arkadaşımın velisi olduğunu bildiğim bir hanımla karşılaşmıştık. Gene küçük yaşlar. Benim o alnımın ortasından öptü. O çocuk sensin dedi. Sen misin dedi. Evet dedim. Benim herhalde, ondan bahsediyor falan. Anlattı işte vesaire, konuştuk. O böyle mühür gibi kaldı burada. Ben o günden beri sahneye çıkıyorum açıkçası.
Ne kadar
Arada bıraktığım, sahnede olmadığım dönemler var ama orada da hep sahneyle ilgili, entertainment'la ilgili, prezentasyonlarla ve projelerle ilgili işler yaptım. İş insanı olarak da çalıştım.
Ne kadar ilginç ama hakikaten o an hala insanın hayatı.
Tabii tabii, tabii. Bir gün seni tanıyacağız demişti bana.
Bak, bak ne kadar ilginç yani.
Yaşıyor mudur, hayatta mıdır bilmiyorum ama tanıyor olabilir.
İnsanın hayatında çok tanıdığı kesindir, tanımıştır, kesinlikle tanımıştır ya.
Tanımıştır yani. Bir zaman sonra <laughs>
Yani ben sevdim bu şeyi, felsefeyi. Yani evet, çünkü boş oturmamak gibi bir şey de var.
bir şey yapma felsefesi.
Yani bir
Ben meraklı bir insanım çok da. Bu nasıl çalışır, o niye öyle yürüyor, daha yükseğe nasıl sıçrıyor falan. Hep bunları kurcalayan bir insandım. Ve onları çözmekle uğraştım. Yani oyunlarım buydu, hala da o açıkçası. Yani piyano çalacaksam çalıyorum, tamam, ama onun mekanizmasını kurcaladım.
yani söküp tekrar yapmak gibi bir değil ama en azından nasıl işliyor.
Söküp takmak, piyanoyu sökmedim yani bugüne kadar ama sökülmüş piyanoların üzerinde de çalıştım. Yani kaç parçadan oluşuyor, bu mekanizma nasıl bir mühendislikle vesaire vesaire.
Hayatla ilgili böyle bir derdin olması çok güzel bir şey bence.
Yani olabilir.
Yani iyi bir şey çünkü insanı genç tutar, iyi tutar. Buna rağmen oyunculuk sektöründe De olmak, var olmak zor bu kafayla. <laughs> Hani doğru sorabildim mi emin olamadım ama siz anladınız herhalde.
Çok anladım tabii.
<laughs> Yani farklı bir kafa o çünkü orası.
Şöyle, ben 2000 yılında iş dünyasına girdiğimde bir 15 senelik falan plan yapmıştım. 15 sene ben non-stop çalışacağım. Ondan sonra şortterlik devam edeceğim diye.
Ha.
Neyse işte o süreçler 15 sene geçti vesaire. Daha mobilize olmaya karar verdim. İşte çocuğumun olma süreciyle alakalı de bir plan yaptık. Zamanlama olarak plan yaptık. Çünkü çok yoğun çalışıyordum. Onları elimine ettikten sonra televizyonda da güzel işler yapılmaya başladığını gördükten sonra açıkçası mesleğim olan oyunculuğa dönmeye karar verdim ama bu 42 yaşındaydı yani.
Çok. Evet, tabii. Ne kadar ara verdiniz?
15 sene falan işte.
Niye verdiniz ara?
13 sene ara verdim.
Ne oldu da verdin?
Para kazanmak ve hayatımı daha farklı. Yani kafamdaki projeleri
Ama oyunculuktan da para kazanırsın.
yok, bu başka türlü bir para kazanılıyor. <laughs> Yaptığım iş.
Ha.
Yani çok fazla yaptığım iş var da. Dolayısıyla kafamdaki projeleri hayata geçirmek adına biz tabii ki bir sermaye ihtiyaç var. O sermayeyi oluşturmak için bir organizasyon firması kurdum. Müşterilerime de kafamdaki projeleri anlattıkça onlar hayata geçti. Festivaller, şunlar bunlar, büyük konserler.
Ya yetmedi oyunculuk yani.
Hiç hayatımda olmadı da açıkçası o dönemde. Hiç aklıma da gelmedi yani.
Anladım.
Fakat daha sonra işte bir diziyi izlediğimde, Kuzey Güney'i izlediğimde böyle bir şeyin içinde olmak isterimden yola çıktım. İşte şirketleri organize ettim. Manevi çocuklarım var. 3 tane oğlum var. Onlar şirketlerin başında hala devam ediyorlar.
Hmm.
Ben de tabii ki ilgileniyorum ama onlar kadar yoğun çalışmıyorum. Dolayısıyla eşimle birlikte böyle bir karar aldık. Ha, sırt çantamızı alıp gideceğimiz, biz varsak olan, o yoksak olmayan bir işin içine girelim diye.
Ve dönüş.
Onun planını, programını yaptıktan sonra da bu tabii ki doğru düzgün bir planlama yapıyorsun.
Tabii, tabii.
O da benim işlerimin bir parçası aslında. Yani stratejik planlama yapmak. İşte doğru yerlerde bulunmak, doğru tuşlara basmak. Dolayısıyla beni hızlıca bilinir insan haline getirdi.
Peki ama hayat işte hani kul kurar kader gülermiş derler ya.
Yok öyle bir şey bende.
Yok mu?
Yok.
Yani sizi hiç hesapta olmayan bir şey olursa sizi sinirlendirir bence bu durum.
Şöyle bir şey sinirlendirir beni. Böyle yol arkadaşlarının ihanetleri mesela.
Her şey olabilir tabii.
Ya onun dışında işle alakalı tabii ki oldu.
Hiç olmadı mı?
Ama işle alakalı başarı ya da başarısızlıklar
Yok, başarı başarısız anlamda söylemiyorum ama yani hani hiç beklemediğiniz bir şey. Hani her şeyin planı yapılmış, edilmiş vesaire. Bir anda hiç beklemediğiniz bir şey.
şöyle bakıyorum ona. Tabii ki oluyor. Diyorum ki ha, şurada bir eksik bir şey yapmışım ki başıma bu geldi. Dolayısıyla Ben bir sonraki her zaman tabii ki.
Yani onu da tevekkülle karşılıyor musunuz? Bu da bir şey, yeti.
Tabii ki. Öyle bir yetenek gelişti zaman içinde. Yani belki ticarete erken girmemden <laughs> kaynaklı.
Yani yaşaya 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 yaşaya.
Ya şey var, disiplinli ve planlı bir şekilde bir şey yapmazsan hiçbir şey olamıyorsun yani. Öyle bir şey.
Orası kesin, orası kesin ama bazen de bu Türkiye gibi bir memlekette yaşamak kolay bir iş değil.
Yani <clears throat>
Ne iş insanı olarak yaşamak kolay, ne oyuncu olarak.
tabii. Ya aslında dünyanın her yeri için geçerli ama bizde tabii bazı şeyler zor. Başka yerlerde de başka şeyler zor. Yani göze aldığın şeyler Amerika ile Türkiye arasında çok değişiyor. Evet, orada başka fırsatlar var ama orada bazı başka şeyleri de göze alman gerekiyor.
Doğru.
Riskleri göze alman gerekiyor. İşte buranın refleksine alıştığım için ben
Bu nasıl bir reflekse Türkiye refleksi?
birazcık şey yani Survivor tabii ama bir de şey var.
Survivor.
Bir öngörü de oluyor.
Tabii.
Yani neyin nereye gidebileceğini hissedebiliyorum açıkçası. Seçtiğim televizyon projelerinde de bunu yapıyorum.
Yani mesela önünüze...
Bazen de duvara çarpsın diye bir iş yapıyorum. Yani o şöyle bir şey.
O ne demek?
Bir etki yaratıyorsun. O iş devam edemiyor ama yarattığın etki orada bir gedik açılmasına sebep oluyor. Sonra başka bir projeyle, evet, sonra oradan içeri girebileceğin başka bir projeyle giriyorsun.
Bir farkındalık yapıyor yani. Çok iyi anladım.
Böyle bir şey yaptım yani hep bugüne kadar.
Peki mesela senaryo geldiğinizi bilir misiniz ne olup ne olacağını?
Dolayısıyla tabii. Ben bununla ilgili danışmanlık bile veriyorum bazı <laughs> şirketlere.
Öyle mi?
Bu batar falan hani.
Ha.
5 bölüm falan. <laughs> Öyle yani.
<laughs> Çok fena.
Bilirler yani yapımcılar.
Yok canım falan demiyorlar mı size yine de?
Diyorlar.
Ve giriyorlar mı işin içine?
Ben onlara genelde şunları söylüyorum. Kendini bir şeye ikna etmeye uğraşırsan, sonra da dönüp yanındakileri sormaya başlıyorsan orada bir sorun oluyor yani. Olmuş mu sizce diye sorduğun zaman birine bir şeyi, onda genel olarak sende olmamış olan bir şeyi soruyor oluyorsun.
Tabii bir şey duymak istiyorsun en azından.
Tabii. İkna olmak istiyorsun.
İkna olmak istiyorsun.
İkna olmaya çalıştığın zaman da problem yaşıyorsun tabii ki. Şuna tamamım, işte demin dediğim gibi. Ben böyle bir iş yapacağım. Bu işin şöyle bir etkisini yaratacağım. Ondan sonra beni herkes biliyor olacak ve ben oradan başka bir kapı alıp gitmiş olacağım.
Bir gireceğim oraya, evet. Ha.
Ya bir tiyatro projesinin yapımcılığını yaptım mesela. Bana o zaman sevgili tiyatrocu büyüklerimiz, abilerimiz falan, yanında zaman içinde çalıştığım insanlar, büyük de bir parayla yatırımla girdim işe. Dediler ki şey, hay sen de şimdi yapımcı mı oldun da yönetmen de mi oldun falan filan.
Ha bir de herkes öyle şey demezler ya, evet herkesin böyle bir şeyleri var.
Tabii. Sen kimsin falan durumları.
Nasıl?
Ondan sonra
Herkesin bir şeyi, mafyası var galiba değil mi orada?
var ama işte hepsinin de kırılma şeyleri var, zayıf noktaları var.
Tabiri caizse mafya dedim tabii ki. Noktası var.
İşte sahne arkasında 15 kişi çalışıyor, şudur budur, tek kişilik.
Büyük prodüksiyon yani, evet.
Ama bir kişilik oyun.
Olsun.
Fakat oyunun içerisine yaptığım müdahaleler ve ondan sonrasında gerçekleşen şey, işte 100-200 kişilere oynayan bir oyun, 4500 kişilik sold out'lar.
Kim, nedir bu oyun mesela, söyleyemiyorum.
Şimdi hiç söylememe gerek yok yani, o süreci devam ettirmiyorum ama şunu söyleyebilirim.
Ha, bir etmiyorsa hani.
Mustafa Kemal'in hayatıyla alakalı bir şeydi, özel hayatıyla alakalı bir projeydi, Fikriye ve Latife. Bana geldiğinde o proje, burada ses getireceğini de düşündüm. En iyi dekor kostüm, en iyi ışık tasarım, en iyi şu, en iyi bu. İşte baktım tiyatro afişleri çok böyle doğru düzgün yapılmıyor. Benim kreatif ajansım var.
Hı.
Başka bir soluk getirdik teknik olarak.
Çünkü her şey bir bütün yani, değil mi?
Tabii yani şimdi o ajanstan çıkan bir malzemeyle evde kendi yaptığın iş arasında değişiyor.
Tabii. Tabii. Tabii.
O işin eğitimini almadıysan. Kadrolar böyle girip tabii proje bir anda bütün Türkiye'yi afişledik falan filan.
Hı.
Dolayısıyla bir anda biz bütün ödülleri o sene, hatta kategori falan açmışlardı.
Ne güzel.
Prodüksiyon kategorileri, işte ödüller verdiler. Her şeyin ortasına küt diye giriverdik.
Hı.
Ondan sonra devam ettirdim oradan.
Yani sonuçta ben şunu anlıyorum ki iş iyi olabilir ama bunun pazarlaması da önemli.
Satış ve stratejik planlaması tabii.
Bunun projelendirilmesi önemli ve ben ya, yanlış benzetme olmaz herhalde diye düşünüyorum. Daha Amerikan tarzı düşünüyorsunuz bence siz.
Yani satış pazarlama olmazsa hiçbir şeyi biriyle buluşturamazsın yani.
Evet, çünkü orada hani keşfedildi diye söylüyorum sonuçta bir şekilde.
Tabii. Tabii tabii öyle, öyle.
Yani hani bu çok önemli çünkü bazen çok iyi şeyler oluyor ama ortalarda yoklar ya da çok kötü projeler korkunç ortalarda.
Tabii tabii tabii. O tamamen satışla alakalı bir şey.
Ne yapıyorsunuz mesela kötü projeleri gördüğünüz zaman? Çok fazla var televizyonda.
Ha geldiği zaman <clears throat>
Yo, mesela seyrettiğiniz, bakıyorsunuzdur bir 2 dakika, 3 dakika.
seyretmiyorum.
Bakmıyor musunuz?
Öyle bir vaktim yok yani. Onunla uğraşamam.
Yok mu? Ya merak etmiyor musunuz? Çok konuşuldu bu mesela, bir bakayım demiyor musunuz?
Hiç etmiyorum. Birkaç sahnesine bakıyorum tabii ki, tabii ki.
Mutlaka bakmışsınızdır mesela. Ne hissediyorsunuz onu merak ediyorum.
Ya bu şey, oyuncu olarak hiç önemli değil, söylerim de ama şey, oyuncu olarak baktığımda oradaki oyuncuların bir kısmını tabii işin içine, bir kısmını dışına bırakarak söylüyorum.
İsim sormayacağım yani. Hani evet, evet.
Yani batacağın bir çamurda debeleniyorsun. Herkes de bunu biliyor. O çok kötü bir şey. Yani mesleki saygısı açısından çok kötü.
Çok doğru bir şey söylüyorsunuz.
Ben bazı yönetmen arkadaşlarıma da, yani çalıştığım insanlara diyorum ki sen bu sahneyi çektin mi gerçekten? Yani aynı bölüm içinde bir şey oluyor. Çektim ya, hiç başka bir yere evirmedim mi yani? Yok öyle yazılmış, öyle bana da iyi geldi falan. Ben arkamda kariyerimde öyle bir iz bırakmak istemediğim için o tip şeylerin içinde de bulunmuyorum. O tip sahneler çekmiyorum. Hani benim işime gelmeyen işleri yapmıyorum açıkçası.
Güzel bir lüks çünkü başka işiniz de var.
Var ama yani sonuçta ben de A işinin sermayesi B işinde kullanılmaz.
Tabii.
Ben ya oyunculuktan kazandığım parayı bununla alakalı döndürüyorum.
Tabii ama evet, evet. Onunla döndürmem lazım.
Öbür taraf zaten kendi dünyasında sürüyor. Dolayısıyla o riski ben sıfırdan aldım. Yani <clears throat>
Evet, kaç yıl sonra?
Hatta başlarken tabii 42'den sonra bir de bu kadar popüler oldum falan, sağ olsun insanlar kabul ettiler.
Evet, evet, evet.
Sektör kabul etti ama bu benim tavrımla alakalı bir şeydi açıkçası.
Katılıyorum, katılıyorum.
Ya buradan iş gelmiş şu kadar para işte nasıl kabul etmezsin? O iş benim için değil yani. Ben bunu kabul ediyorum. Hatta oyuncu önerdiğim işler var. Yani ben değil, onun yerine şu oynasın diye.
Ama bu daha iyi oynar bir şekilde. Ya da onun adamı o yani en azından.
Tabii tabii. Yo yani daha iyi oynar diye önerdiğim bir sürü insan, bir sürü projede varlar yani şu anda.
Peki mesela baktığınız zaman <clears throat> dizi sektörüne ya da sinemaya hep aynı gelmiyor mu? Yani ben iyi bir izleyici olduğumu düşünüyorum. Senaryoda hafif yazıyorum.
Bir görüşelim o zaman.
<laughs> Şöyle ki gerçekten şey bu, yani hep aynı. Tuttu ya, aynı hikaye.
Ama bizde öyledir. Bu Doğu kültürü aslında.
Çok canım sıkılıyor. Bir ya da yabancı işte atıyorum menajerini ara. Fransızın müthiş bence. Ben Frankofonum, bir de onların Fransızca seyrettim. Çok güzel ama burada olmadı ki o. Yani o buranın şeyine uygun değil zaten. Falan.
Şöyle bir şey. Bu hem yazılım dünyasında da böyle, televizyonda da böyle, kuaför ya da mobilyacı açacaksan da böyle.
Evet. Evet maalesef.
Şimdi mesela mobilyacılar çarşısı var, orayı insanlar bilip gidiyorlar. Ama bir caddede bir dükkan açılıyor mesela. Butik. Tutuyor, yanında 500 tane butik.
İnanılır gibi değil.
Yani şimdi bunun da planlamasını yapmıyorlar ama bir şehir mühendisliği olmadığı için yapılmıyor. Aynı şey dizilerde de geçerli. Yani toplumsal alışkanlığımızdan kaynaklı böyle bir durum var. Şu şu demek değil. Mesela X hamburger markası dünyada büyük zincir olmuş. Bir ikincisi buna eklenmiş, bir üçüncüsü eklenmiş. O zaman biz hamburger işine girmeyelim. Çünkü zaten inanılmaz büyük şeyler var. Ama sen girişimci olarak bunu yapmayı başarıp kendinden ekstra bir şey kattığın zaman orada fark yaratıyorsun. Bir anda o zincirleri o bölgede yani kırıyorsun tabii ki.
O başka bir şey. Aynı şey dizide de işte. Evet.
Yani dolayısıyla benim içinde bulunduğum projelerin tamamı aslında o şeyi kıran projelerin ilkleri oldu. Yasak Elma da öyle, Mucize Doktor da öyle, işte İstanbullu Gelin de öyle. Hep İstanbullu Gelin gibi işler yapıldı, Medcezir gibi işler yapılmaya.
Hep gibi. Evet gibi.
İşte ben birincilere denk geldiğim için ya da birincileri seçtiğim için
Tabii çok güzel ama üzülüyor insan ya. Yani daha iyi şeyler olabilir çünkü çok yetenekli insanlar var Türkiye'de.
öyle. Var var. Ama bu şunda da var. Yani bunu birazcık belki o anlayışı birkaç sene içinde ben yayabilirim sektöre. Yazılımda da öyle çok büyük mesela şeyler var. Alışveriş siteleri var. İki tane galiba Fransız girişimci o dünya çapında globalde çok büyük satışlar yapan siteleri kopyalayarak çeşitli ülkelerin yerel anlayışıyla birleştirerek
Anladım.
internet satış sayfaları açıp daha sonra global onları satarak milyar dolarlık adamlar oldular mesela.
Anladım. Bravo.
Buna okeyim. Bizde de yapılıyor mesela o tip şeyler.
Yeni bir şey çünkü. Tabii ki yeni bir şey çünkü. Bir fark yaratmak demek.
Aynen öyle. İşte o farkı bununla yarattığı zaman işler değişiyor.
Çok yakın bir zamanda, çok uzak olmayan bir zamanda bir oyun yazılım şirketi kurdum. Bir taraftan da medya şirketi kurdum. Bunlar farklı anlayışta bir şeyler yapıp satış pazarlamada da farklı alanda hareket ederek sahaya çıkıyor olacaklar önümüzdeki sezon içerisinde.
Yani oyun yazılım zaten koptu gitti. Başka bir alan orası.
Evet, tabii.
Yani benim çocuklarım var, 18 yaşında ikizlerim. Görüyorum başka bir dünya orası ve ciddi alınması gereken, çok ciddi alınması gereken.
Başka bir dünya tabii. Çok çok ciddiye alınması gereken bir şey.
Sizin oğlunuz var galiba değil mi?
Kızım var.
Kızınız var. Kaç yaşında?
9.
9. Harika, ne güzel. Ne olmak istiyor?
Çok şey yapıyor.
Bir şey yapıyor.
Tabii tabii.
<laughs>
Ya şöyle söyleyeyim, bugünkü mesela gurur yaşadığım, biraz önce onun okulundan geliyorum. Nil'in hazırladığı bir Milli Eğitim Bakanlığı ve galiba işte Türkiye Yüzyılı Vakfı ve Cumhurbaşkanlığı'nın açtığı bir proje bu. Orada işte çocukların kendi yazdıkları hikayeleri basıyorlar falan. Nil çok güzel bir hikaye yazmıştı. Bir kağıdın sonsuz yolculuğu diye.
Ne güzel, ne güzel.
Geri dönüşüm hikayesi. Sonra kitabın kapağının tasarımıyla ilgili çocuklar arasında bir yarışma yaptılar. Okulun birincisi seçildikten sonra ulusal bir yarışmaya dönmüş. Onun da birincisi seçilip bugün o kitabı ben elime aldım.
Şöyle izninizle vurayım. Çok güzel.
Yani kitabın kapağını o tasarlamış, içinde hikayesi var, o resimlemiş falan.
Daha büyük mutluluk yok değil mi?
O müthiş bir şey. Aynı zamanda Nil Türkiye'nin en genç klasik müzik bestecisi. Geçen sene bu titre aldı. Bu sene gene uluslararası bir festivalde
Aferin ona. Ne çalıyor peki?
piyano çalıyor, beste yapıyor aynı zamanda. Bu sene Özdemir Asaf'ın 3 tane şiirini besteledi. Ben eşimle birlikte sahnede performans yaptık, üçümüz falan.
Olağanüstü. Bunun değeri yok. Bu başka.
Yani inanılmaz bir durum yani.
Yani bu sizin hiçbir oyunculuğunuzla alkışlanmanıza yerine girmez.
Tabii tabii. Tabii, <laughs> tabii hiçbir şey. Tabii.
O para kazanmanızın yeri şeydi.
Tabii tabii.
Oo, çok güzel. Çok tebrik ediyorum.
İşte sporda benzer başarıları var. İşte matematikte Nil bu yeni neslin de dışında bir garip bir şey, efekti var sağ olsun.
Aferin. Bu yeni nesil acayip. Allah nazarlardan saklasın.
Çünkü işte matematikte dünya üçüncülüğü şeyine girdi, line'ına. Şimdi Singapur'a gidiyoruz matematik olimpiyatlarına falan.
Aferin ona. Aferin ona. Ama müzikle matematik hep birlikte gidiyor gerçek.
Hepsi bir edebiyat var. Heykel yapıyor, işte resim yapıyor falan.
Ne güzel. Ne güzel. Bir şey yapacak bakalım ne yapacak yani.
Bir şey yapacak tabii tabii.
Vallahi. Peki siz bundan sonra ne yapacaksınız? Medya şirketi var dediniz.
Yazılım firması var.
Yazılım şirketi var dediniz.
Bir de taşlarla uğraşıyorum işte. Kristaller, mineraller, fosiller.
Onları bilmiyorum.
İşte onunla ilgili hem belgesel çekiyor olacağım Ekim ayında.
Şurada da gördüm bir tane.
Burada obsidyen var bir tane.
O neye yarıyor mesela?
Bir şey yaradığı için değil yani.
Değil mi? Yaramıyor mu?
Bizim için ben biraz daha bilimsel tarafından bakıyorum. Gerisi tamamen aslında insanların kendini nasıl hissettiğiyle doğru orantılı bir şey tabii.
Öyle mi? Hmm.
Tabii.
Onun için takmıyorum yani. Güzel olduğunu düşündüğüm için takıyorum.
Ay, gayet güzel o ayrı ama hani bir anlamı var mı dedim.
Ben yaklaşık 32 senedir falan bu işin koleksiyonerliğini yapıyorum. 15 senedir de ticaretinin içindeyim. Uluslararası ticaretini yapıyoruz. İşte anlaşmalı madenlerimiz var, kendi sahip olduğumuz madenlerimiz var. Oradan çıkan taşlar süs taşı olarak ya da mücevher taşları olarak işleniyor.
Taşlar çok ilginç yani, evet.
Ama Türkiye'de çok tanınmadığı için, yani bu neye iyi geliyor sorusunu mesela ben çok duyduğum için ya da bunların en değerlisi hangisi?
Hmm. Mutlaka. Çünkü bunun üzerine şey yapıyorlar biliyorsunuz. Yani baya baya şu taş iyi geliyor, bu taş şey diyor.
Tabii tabii. Aynen.
Bilmiyorum artık.
Özelinde şöyle bir şey, yani bu taşın şöyle bir özelliği var, kristalin ya da camın.
Hı.
Bu volkanik cam, obsidyen.
Hı.
Jeolojik açıdan şu önemi var. Yer kabuğundan, magmadan dışarı çıkıp dışarıda soğuyan tek taş.
Taşlarda. Taş. Hı.
Onun dışındaki her şey çeşitli katmanlarla, çeşitli elementlerle karşılaşıyor. Ona göre isim alıyorlar işte. Amatist, kuarts, sitrin falan filan falan filan. Yani buna yakut, safir, elmas da dahil olmak üzere.
Tabii.
Bunu anlatacağımız bir belgesel çekiyor olacağım Ekim'de.
Çok güzel, çok güzel.
Zaten öyle bir seri çekiyorum, yol hikayeleri diye. Onu çekiyor olacağım. Portreler çekiyor. Yani önümüzdeki sene kendi oyunculuğumun dışında işte yazılım ve şey işleriyle de yoğunuz.
Bir damla boş vaktiniz yok yine.
<laughs> Şu anda yok.
Sadece bence kızınızla vardır o.
<laughs> Evet, aynen.
O da bence çok güzel. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Aynen öyle. Ben teşekkür